Merhaba sevgili 6. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere matematik dersinizden işlem önceliği konusuyla ilgili sorular çözeceğim. Birinci sorumuz kolay bir soru. Evet, buradaki işlemin sonucu kaçtır diyor. Hemen yapalım. İlk önce bakıyorum, bölme var. Toplama, çarpma ve toplama var. Ne yapacağız? Önce bölme ve çarpmayı yapacağız tabii ki. 40 bölü 5 8 eder. Hatta şuraya aşağı yazayım ben, şöyle açık olsun. 8 artı 3 kere 2 6 artı 1, bu kadar. 8, 14, bir de burada 15. Cevap B şıkkı oldu. Evet, parantezli bir ifade, parantezin içinde bir ifade var. Sonra dışarıda bölme, çarpma ve toplama var. Ne oluyor? Tabii ki ilk önce parantezin içini yapmamız gerekiyor. Yani şuradaki çıkarmayı öncelikle yapmam lazım. 33'ten 18 çıktığında ne oldu? 15 bölü 5 çarpı 7 artı 2 oldu işlem şimdi. Bölme çarpma ne yapıyorduk? Soldan sağa gidiyoruz. 15 bölü 5 3 çarpı 7 artı 2. 3 kere 7 21 artı 2 daha 23 oldu. Ve D şıkkını işaretlememiz gerekiyor. Üçüncü soru. Evet, parantez var, üslü ifadeler var. Ne yapıyoruz? İlk önce parantezin içindeki üslü ifadeleri ve bundaki üslü ifadeyi yapıyorum. Şimdi 5'in karesi demek. Şuraya yazalım. 25 çarpı 2 eksi 2'nin 3. kuvveti. Ne yapar? 2 kere 2 4 çarpı 2 8 yapar. Çarpı 5 artı 6. Çıktım parantezin dışına. 8'i yazıyorum aynı şekilde ve şu üslü ifade 11'in 0. kuvveti. 0 hariç diğer bütün doğal sayıların 0. kuvveti biliyorsunuz 1 oluyordu. Şimdi devam edelim. Parantezin içini yapalım. 25 ile 2'yi çarpıyorum. 50. Çıkarma dursun. Burada çünkü önce çarpma var değil mi? 8 kere 5 40. Onu da yazıyorum. Artı 6 bölü 8 çarpı 1, burası 8 yapıyor. Şimdi parantezin içine devam etmem lazım. 50'den 40'ı çıkardım. 10. Artı 6 ne oldu? 16. Bölü 8 eşittir 2 oldu. Doğru cevap B şıkkı oldu. Engin yukarıda verilen soruyu aşağıdaki gibi çözmüştür diyor. Burada adımları var. Yukarıda verilen işlem basamaklarına göre Engin ilk hatayı kaçıncı adımda yapmıştır? Engin hata yapmış. O zaman biz işin doğrusunu yaparak gidelim. Böylece Engin de hangi hatayı yaptığını buluruz. Üslü ifade var değil mi? Önce bunun bulunması gerekiyor birinci adımda. Yani şurasının halletmemiz lazım. 2 tane 5 25. Engin de bakın ilk seferde üslü ifadeyi bulmuş. Tamam, biz de birinci adım doğru yani Engin'in. 3 çarpı burayı buluyorum hemen 25. Yazıyorum ifadeyi. Eksi 20 çarpı 2 artı 7. İkinci adıma bakalım. 3 ile 25'i çarpmış Engin. Doğru. 75.
Eksi 20. Buradaki çarpmayı da yapabiliriz. 20 çarpı 2 40 eder. Veya biz çarpmayalım da Engin'in hatasını bulalım. Öyle gidelim. Çünkü 3. adımda zannediyorum hata yapmış. Yani ne yapmış? 75'ten 20'yi çıkarmış. Bakın burada ne kalmıştı? Bunlar kaldı. Çıkarma, çarpma ve toplama var. Çarpma varken çıkarmayı önce yapamayız. Yapamaz yani Engin. Burada hata yapmış. İlk önce çarpmanın yapılması gerekiyor. Yani işlem şöyle olacak. 75 duracak. Eksi 20 çarpı 2 40 olacak. Artı 7. Ve şu üçüncü adımı işaretleyelim. Engin üçüncü adımda hata yapmış. Biz bunu bir şuradan cevabımızı işaretleyelim ve işlemi doğru şekilde devam edelim. Şimdi çıkarma ve toplama kaldı. Öncelik soldan sağa gidiyoruz. Çünkü ikisi eşdeğer zaten. 75'ten 40 çıktı. 35 artı 7 eşittir cevap 42 oldu. Engin kaç bulmuş? 117. Demek ki 3. adımda hata yaptığı için yanlış sonuca ulaşmış. Doğru cevap 42 olacaktı. Evet, yine büyük parantezin içinde üslü ifadeler var. Bölmeler, çarpmalar, çıkarmalar, topla, her şey var. Şimdi bu soru parantezin bir de üssü var. 0. Eğer buradaki parantezin içi sıfırdan hariç bir doğal sayı çıkarsa bu doğal sayının sıfırıncı kuvveti 1 olacak. Yani B şıkkı olabilir. Bir de bu parantezin içindeki işlemleri yaptıktan sonra bunun 0 çıkma ihtimali var. Onu bilmiyoruz. Sıfırın sıfırıncı kuvveti de belirsiz olacak. Yani işlem sonucumuz aslında ya B şıkkı ya da D şıkkı olacak. Şunlar zaten olmayacak. Ama bizim doğru şıkkı bulmak için işlemi yapmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Parantezin içinde 2 çarpı 3'ün 4. kuvveti. 4 tane 3 ne yapar? 81 yapar. Artı 108 bölü 9 eksi 28 bölü 7 çarpı 2 ve bunun 0. kuvveti. Ne yaptım ben? İlk önce üslü ifadeyi yaptım. Şimdi işlemlerime bakıyorum. Çarpma 162 yaptım. Toplamayı sonraya bırakıyorum. Çünkü bölme var burada. 108'i 9'a böldüğümüzde 12 oluyor. Eksi dursun. Bir de bir bölmemiz daha var. Sonra çarpmamız da var. 28'de 7'yi böldüğümüzde 4 ve çarpı 2 dediğimizde 8 oluyor. Buradaki işlemleri de yapmış oldum. Sıfırıncı kuvveti. Devam edelim. Şimdi 162 ile 12'yi topladım. 174 eksi 8 sıfırıncı kuvveti. Burası ne olur? 166 olur. 166'nın sıfırıncı kuvveti. Bakın herhangi bir doğal sayı çıktı. Yani sıfırdan farklı bir doğal sayı çıktı. O zaman sıfırıncı kuvveti 166'nın 1 olur. Ve cevabımız B şıkkı olacak. İşaretledim. Altıncı soru çok daha güzel bir soru. Evet, 99 çarpı 98 çarpı 97 diye gidiyor. Çarpı 4'ün 3. kuvveti eksi 2'nin 6. kuvveti artı 1'in karesi. İşleminin sonucu kaçtır diyor. İlk önce tabii ki ne yapmalıyız? Parantezin içini yapmalıyız.
Yapalım. 4'ün 3. kuvveti ne yapar? 64. Eksi 2'nin 6. kuvveti, bu da 64. Devam edelim. Şu 1'in karesi 1 eder. Onu da bulmuş oldum. 99, bunlar dursun kenarda. 64'ten 64'ü çıkardığım zaman ne olacak? 0 olacak. Parantezi yapacağım. Şimdi yazıyorum. 99 çarpı 98 çarpı 97 çarpı 0 artı 1. Şimdi önce çarpmaları yapacağız. Ama burada 0 olduğu için hiç buradaki bu büyük sayıları çarpmama gerek yok. Ne bulursam bulayım sonuçta 0 ile çarpılacak ve 0 çıkacak. Buradaki bütün işlemlerin sonucu 0 artı 1 eşittir ne olacak? 1 olacak. Cevap B şıkkı olacak. Bu şekilde işlem önceliğine dikkat etmeyen bir öğrenci ne yapar? İlk önce işte diyelim ki çarpmaları yapmaya uğraşır. Bir dünya zaman harcar ve belki de sonucu da yanlış bulur. Ayşe aşağıda verilen işlemi işlem önceliğini dikkate almadan çözmüştür. Buna göre Ayşe'nin bulduğu cevap ile doğru cevap arasındaki fark kaçtır diyor. Şimdi Ayşe hiç işlem önceliğine bakmadan baştan başlamış, paldır küldür hepsini çözmüş, sonuca ulaşmış. İlk önce Ayşe'nin yaptığı gibi yanlış gidelim. Sonra doğru cevabı buluruz. Ne yapmış Ayşe? İlk önce 2'nin 6. kuvvetini bulmuş ve bu 64 ediyor. Sonra bunu bölmüş kime? 4'ün 3. kuvvetine, yani 64'e bölmüş. Bu ne yapıyor? 1 ediyor değil mi? Burası 1 oldu. Ayşe'nin işlemine göre 1. Sonra 1 ile 2'yi toplamış. 1 ile 2'yi toplayıp 3 çıkarmış. Şuraya yukarı gideyim. Bir aşağı bir yukarı yapalım. Sonra 3 ile 7'yi çarpmış. O da 21 olmuş. 21 yazalım. 3 kere 7 21. Sonra 6'yı çıkarmış. 21'den 6 çıktı. 15. En son 3'e bölmüş. Ve Ayşe cevabı 5 bulmuş. Ve yanlışmış. Tamam, biz de doğrusunu yapalım. Yine ilk önce üslü ifadeyi yapalım. 6'nın ikinci kuvveti 64. Bölü 64, yani 4'ün 3. kuvveti 64. Diğerlerini yazıyorum. Artı 2 çarpı 7 eksi 6 bölü 3 eşittir soru işareti. Bölmeler, çarpmalar, toplama ve çıkarmalar var. Ne yapıyoruz? Önce bölmeyi. 64 bölü 64 1. 2 ile 7'yi çarpıyoruz. Çarpma var burada. 14. Toplama daha sonra. Eksiyi koyalım. Eksi daha sonra. Şu bölmeyi yapıyoruz. 6 bölü 3 ne oldu? 2. Eşittir. Şimdi artık sadece toplama ve çıkarmalar kaldı. 1, 14 daha 15, 2 çıkardık 13. Doğru cevap 13 çıkıyor. Ayşe 5 bulmuştu. Ne diyor? Bunların arasındaki fark. 13'ten 5'i çıkaralım. Demek ki aralarındaki fark 8 olmuş. Doğru cevap C şıkkı.